İnne rabbeke leseri'ul ikab. Senin Rabbin kesinlikle ikabı hızlı olandır. Yani ve innehu legafurun rahim. Kesinlikle o gafur ve rahimdir. Yani bu onların lanetli oldukları, Cenab-ı Hakk'ın hep hışımına uğradıkları anlamında değil. Atalarından miras aldıkları Cenab-ı Hakk'a karşı bu isyan kültürünü, bu kendi ırkını üst düzey görüp diğer insanları aşağılayan, Allah katında kendilerini özel sayan ve Cenab-ı Hakk'a karşı sorumluluklarını da ihmal etmiş. En son gönderdiği elçiyi de vaktiyle söz vermiş olmalarına rağmen iman edeceklerine iman etmeyip فَلَمَّا جَاءَهُمْ مَا عَرَفُوا كَفَرُوا بِهِ. Tanıdıkları o elçi ne vakit onlara geldi, kalktılar onu da yalanladılar. Garip bir şey değil, önceki kendilerinden gelenlere de aynı şey yaptılar. كُلَّمَا جَاءَهُمْ رَسُولٌ بِمَا لَا تَهْوَى أَنْفُسُهُمْ كُلَّمَا جَاءَكُمْ رَسُولٌ بِمَا لَا تَهْوَى أَنْفُسُكُمْ اسْتَكْبَرْتُمْ. Ne vakit size peygamber geldi Cenab-ı Hakk'ın emirleriyle, hoşlanmadığınız emirler bunlar. İstiyorsunuz ki Allah'ımız olsun ama bizi hep üstün kılsın. Bize kullarım desin, sevsin, hizmetimize koşsun, zenginlik versin, bolluk versin ama sorumluluk yüklemesin. Ona karşı kulluk sorumluluğu içerisinde olmayalım. Bizi zorlukla test etmesin, sıkıntıya sokmasın. Yani halbuki Allah Azze ve Celle diyor ki patron benim. Ben mi sizin hizmetinize koşacağım? اَيَحْسَبُونَ أَنَّمَا نُمِدُّهُمْ بِهِ مِنْ مَالٍ وَبَنِينَ نُسَارِعُ لَهُمْ فِي الْخَيْرَاتِ. Böyle mi sanıyorlar? Biz evlat verelim, oğul verelim, onlara yetişelim. Neymiş efendim? Onlara hizmete koşturuyoruz. Böyle bir şey yok. Allah Azze ve Celle sahip o, Mevla o. Verdikleri Cenab-ı Hakk'ın borcu değil, lütfu. Kul Allah Azze ve Celle'nin emrine amade. Ne murad ederse, ne dilerse, ne isterse kul yapmaya memur olan kimse. Dolayısıyla da Cenab-ı Hakk'a teslimiyete her zaman çağrıldılar. Hep bu teslimiyetten uzak durdular. Yer yer menfaatleriyle bunu derdiler. Yer yer korkularıyla bunu derdiler. Yer yer başka saiklerle teslimiyetlerini hep deldiler. Allah Azze ve Celle de اَوْفُوا بِعَهْدِي اُوفِ بِعَهْدِكُمْ. Ahdime vefa edin, ben de sizin ahdinize vefa edeyim. Eğer ahde vefa ederler de Cenab-ı Hakk'a dönerlerse o zaman Allah Azze ve Celle gafurdur, rahimdir. Efendim, bağışlar, mağfiret eder. Cenab-ı Hakk'ın nazarında Adem'in hiçbir çocukları arasında aleyhissalatü vesselam herhangi bir soy bağı dolayısıyla üstünlük yahut düşüklük yoktur. Hiçbir ırk diğerinden aşağı ya da öteki diğerinden üstün değildir. Yani biz Allah'ın bütün insanları yarattığına Allah Azze ve Celle hepsini Adem'den yarattı. Evrimci değiliz, Darwinci değiliz ki hayat rastlantısal aktı, rastlantısal süreçler kaliteli üstün olanı ilerletti, diğerlerini geri bıraktı diye böyle bir anlayışımız olsun. Karasını, şusunu, busunu değersiz görelim, yok. Yüz şekli böyle olanı, şöyle olanı, tabiat kısa zamanda bunlardan kurtulacak, böylesi iyi falan. Değil mi? Evrimin o faşist anlayışı Hitler'de öyleydi. Bu batıl bir faraziye, o batıl faraziyenin seküler sonuçları, vahşi sonuçları oldu. Batı buna sahip olduğu için bunlara olağanüstü zulmetti. Değil mi? Yani Almanya'da vaktiyle olan korkunç zulümler o anlayışın bir ürünüydü. Halbuki Müslümanlarda böyle bir şey yok. Yani eğer Müslüman olacak olsalar فَاِخْوَانُكُمْ فِدِّينِ, dinde kardeşlerimiz. Müslüman olmasalar da zulümden elini çekseler bile o zaman da ehli kitap olarak aramızda tarih boyunca yaşadığımız, kendilerine ihtiram ettiğimiz, ırzlarına, namuslarına, mallarına, mülklerine, ailelerine efendim saygı dokunulmaz gördüğümüz, saygı gösterdiğimiz, bunu tarihte ispat da etmişiz. Batılılar gibi öyle sicilimizde herhangi bir bu anlamda leke de yok. Dolayısıyla bir antisemitist düşüncenin bizde neşv-ü nema bulması söz konusu bile olamaz. İnancımız buna müsaade etmez. Ama zalime de ister Yahudi olsun, ister Hristiyan olsun, ister ateist olsun, isterse de Müslüman olsun, düşman oluruz. فَلَا عُدْوَانَ اِلَّا عَلَى الظَّالِمِينَ. Zalimden gayrısına düşmanlığımız yok. Ne kadar güzel İlahi beyan yolumuzu aydınlatıyor. Tam sadıra şifa bir yaklaşım ile innallaha ni'imma ya'idukum bihi. Allah size ne güzel öğütlüyor, ne güzel yol gösteriyor. Zalimden gayrısına düşmanlığımız yok. Zalimden, zulümden vazgeçerlerse, bugün Filistinler hani güçlenseler değil mi? Tekrar devletlerini ele geçirseler, sonra da onlar onlara bu sefer zulmetseler, bu sefer de onların karşısında oluruz. Resulullah demiş ki unsur ahâke zalimen ev mazluma. Bu biraz cahiliye anlayışına benzer bir ifade. Hani kardeşine her halükarda yardım et. Zalim de olsa yardım et, mazlum da olsa yardım et. Tabi şaşırmışlar yani İslam geldi ama hala Resulullah cahiliyedekine benzer bir şey söylüyor. İtiraz etmişler, demişler ki ya Resulallah nansuruhu in kana mazlumen. Mazlumsa yardım ederiz, anladık. Fekeyfe nansuruhu in kana zalima. Peki ya zalimse nasıl ona yardım edelim? Yani sen dediğin buraya çıkıyor. Tabi büyük muallim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu eğitimi böyle düz ifadelerle değil, onların zihinlerine takılacak, sonra oradan istifham üretecek, bu istifhamın aksi dalgası, sedası bir soru olarak kendisine geleceğin hepsini hesaplamış. Hesaplamış ki o gelsin o top ayağıma, bu kez öyle bir çekeyim ki hani gol olsun. قُلْ لَهُمْ فِي أَنْفُسِهِمْ قَوْلًا بَلِيغًا. Öyle söyle ki o mana onların anlam dünyalarının en derinlerine ulaşsın. Demiş ki temna'uhu minez-zulmi. Onu zulümden engellersin. Ona yardımın zulmetmek üzere olan kardeşinse ona yapacağın yardım onu zulmetmekten alıkomaktır. Bu kadar zulmün karşısındayız. Zalim kardeşimiz bile olsa asla onu tasvip etmeyiz. Hani